Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Video yeri yetmedi. O yüzden kapattık. Böyle bir giriş yaptık. Kızlar, ne yaptınız? İlaçla su. Böyle yemlikleri astık. Suluk yaptık. Yumurtluyor musunuz kızlar? Hadi yumurtlamaya devam. Aferin. Heh, siz devam edin, ben gelip alacağım. Evet. İyi. Hastalar iyileşmiş şükür. Verdiğimiz tedavi iyi geldi demek ki. Burada civcivlerimizin bölümü. Öyle. Bunlar büyüyenler. Bu da tepeye çıkmış. Onlar da yeni olanlar. <laughs> Oğlum şunu şu şeye al da su dolduracağız onu. Bir yaramazlık yok değil mi? Şunu ayırmam lazım o tarafa. Yerinden çıkmış. Civcivlere vuruyor. Şu vurmuyor da. Bu vuruyor. Evet. Durum böyle. Otomatik ışıklandırma yaptık. Hepsini kendim yapıyorum. Böyle suluk var. Burası tavuk çıkışı.
Ne oldu? Bu bölümü ayırdım böyle. Kapı koydum buraya. Önceden buradan çıkıyorlardı tavuklar. Etrafı batırıyorlardı. Çıkışı oradan yaptım. Böyle 3 odada bakacağız. Rabbim hastalık vermesin. Şimdilik durumlar iyi. Ne oldu kızım? Çift sarılı mı yumurtladı? Ha? Tamam tamam. Tamam. Aferin sana. Aferin kızıma. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin. He tamam. Tamam kızım. Tamam sen yumurtla, ben seni yatıracağım kulka. Yavruların olsun, tamam. Bunlar ilk çıkan civcivlerimiz. Horoz oldular. Ama dayak yiyorlar tabii ki bunlar. Ben şu tavuğu çıkarayım da o civcivleri dövüyor. Evet, yemlerini verdik. Bu tavuğu da yerine bıraktım. Bu dövmüyor bu eski civcivleri. Bunların annelerini çıkardım. Ama o dövüyor. Şimdi yerlerini kapatayım. Burayı. Tavuklar çıkmasın yani.